Yok, arkadaşlar bugün yanımda birisi var. Şu anda götüreceğim bakın. Ya Feride yüzünü göster Allah Allah. Birinci sınıfken bir don vardı. Abim bizi kovalıyordu işte. Şimdi ikinci sınıfa geçtim. Bunun birisi. Burada Feride. Feride gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Üf. Arkadaşlar burada Feride kardeşim değil. Arkadaşım. Şu karanlık yere gider. Bak, korkma korkma. Uy Kemal'a da ne kadar şey gözüküyor. Bak. Ne kadar aslında o kadar karanlık değil.
Oo.
Bakın.
Şöyle bir ış balkon var. Aslında buraya eskiden salıncak vardı. Sattılar.
Evet. Gel Feride.
İşte şimdi
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Uy sucuk koktu. Anne sen de pişmiyor. Oo tavuk.
sucuk tuttu.
Sucuk koktu ama tavuk pişiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar bunu yüzerler daha yeni almış.
Evet babam yaptı TV ünitesi bir de sehpa.
Babası yapmış. Evet, babası bir de tamirci onu babası yaptı.
Evet.
Aslında şu duvar öyle değil. Şu duvar ama öyle değildi ama babası da onu yapmış.
Duvar kaldı arkadaşlar. Duvar kaldı.
Evet. Yani babası şöyle yapmış duvarı.
Bakın arkadaşlar gerçek rengi aslında turuncu. Buradan görebiliyorsunuz. Bir de şuradan. Şuradan şöyle görebiliyorsunuz. Gerçek rengi turuncu.
Bir tamir çekiyor.
Yani yalan söylemeyelim. Abim çekme. <laughs> Abim çok kötü yapar. Hadi hadi gel.
Gerçekten mi?
Dur bir abimi çekeceğim dur. Dur. Tamam. Bence gitmesek olur mu Feride?
Evet. Abim siyah mı?
Evet. Görünmüyor.
<laughs>
<laughs> Siyah ya.
Üst katta mı yatıyor?
Üst katta. Hani o da üst katı seviyor ama neyse hadi gel. Feride bu da abim yok şaka yaptım.
Ya.
Ama dur bir bakarım belki olabilir.
Ben.
Ben üst katta mı bilmiyorum ki. Tam yok.